Merhaba arkadaşlar, Canogurumii kanalıma hoş geldiniz. Zürafayı örmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda kulaklarını, boynuzlarını ve burnunu öreceğiz. Tüm bilgiler ilk videodaki açıklama kısmında mevcut. Orayı okuyun arkadaşlar. Hazırsak başlıyoruz. Ondan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, kulaklarla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklarımızla devam ediyoruz. Yine sihirli halkayla başlayacağız kulaklarımız için. Sihirli halka içerisine 4 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Sihirli halkamızı kapatalım. İkinci sıramızdayız arkadaşlar. Bir tek bir çift yapıyoruz. Ve bunu sadece iki kez tekrar edeceğiz. Bir tek ördüm. Şimdi bir çift. Bu kısımda biraz zorlanabilirsiniz. Bir tek bir çift sadece iki kez tekrar ediyoruz. Ve son çiftimi de ördüm arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramızdayız. İki tek bir çift yapıyoruz. 1, 2 tek, bir çift ve sadece iki defa tekrar ediyoruz. Son 2 tek, bir çift. 8 adet sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şöyle arkasını çevirelim. Ön tarafını çevirelim. Evet. Dördüncü sıramızdayız. 3 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3 tek, bir çift. Bir kez daha tekrar ediyoruz. 2, 3 tek, bir çift. Toplamda 10 adet sık iğnemiz oldu. 5. sıramızdayız. 5. sıramızda 4 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tek, bir çift. Yine bir kez daha tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4 tek ve son arttırma. 12 adet sık iğnemiz oldu arkadaşlar. 5. sıramızda. Şimdi 6. sıramızdayız. 5 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tek, bir çift. Bir kez daha tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5 tek ve bir çift. Toplamda arkadaşlar 14 adet sık iğnemiz oldu 6. sıramızda. 7. sıramızdayız. 6 tek bir çift yapıyoruz. 2 defa tekrar ediyoruz yine. 3, 4, 5, 6 tek bir çift. Bir kez daha tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek ve bir çift. 7. sıramızda toplamda 17, 16 adet sık iğneye ulaştık. Şimdi arkadaşlar 8. sıramızda arttırma eksiltme yapmadan 16 adet sık iğneyi örelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Şimdi 9. sıramızdayız. 7 tek bir arttırma yapıyoruz ve sadece 2 kez tekrar ediyoruz. 2 tane ördüm. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bir arttırma yapıyoruz. 1, 2. Evet, şimdi tekrardan 7 tek bir arttırma yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve ikinci arttırmamı da ördüm. Toplamda 18 adet sık iğneye ulaştık. Şimdi 10. sıramızdayız. 10. sıramızda yine arttırma eksiltme yapmadan 18 adet sık iğneyi düz örelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 arkadaşlar. Şimdi arttırma kısımları bitti. 11. sıramızdayız. Eksilteceğiz 11. sıramızda. 7 tek bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tek bir eksiltme. Bir kez daha tekrar ediyoruz ve toplamda 16 adet sık iğneye düşüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane daha eksiltelim arkadaşlar. Toplamda 2 defa eksiltmiş olduk ve 16 adet sık iğneye düştük. Şimdi 12. sıramızda 6 tek bir eksiltme yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 tek bir eksiltme. Bir kez daha tekrar ediyoruz ve 14 adet sık iğneye düşüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 tek bir eksiltme. 12. sıramızda sağ salim bitirdik arkadaşlar. Şimdi 13. sıramızdayız. Son eksiltme sıramız ve artık kulağımızı bitiriyoruz. 13. sıramızda 5 tek bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tek bir eksiltme. Bir kez daha tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir eksiltme. Evet, 12 adet sık iğneye düştük ve kulağımız bu kadar hanımlar. Aynı kulaktan bir tane daha örüyoruz ve hemen vakit kaybetmeden boynuzlarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi boynuz kısmını öreceğiz. Kahverengi ip kullanmak istiyorum ben. Şimdi yine sihirli halka ile boynuz kısmına başlıyoruz. Sihirli halka içerisine 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kapatalım. Şimdi her sık iğneye çift batıyoruz ikinci sıramızda ve 6 kez tekrar ediyoruz. 1, 2, 2, 6 kez tekrar edeceğiz. Her sık iğneye çift batıyoruz ve toplamda 12 adet sık iğnemiz olacak. Evet, son arttırma. İyice kapatalım sihirli halkayı. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift. 6 kez tekrar ediyoruz. Sıra sonunda 18 adet sık iğnemiz olacak. 1, 2 ve 3'ü aynı sık iğne içerisine arttırıyoruz. Toplamda 18 adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Evet. Dördüncü sıramızda her sık iğneye tek batıyoruz ve toplamda yine 18 adet sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Arttırma eksiltme yapmıyoruz. Her sık iğneye tek batalım. Evet, 18 adet sık iğneye bir sıra düz ördüm. Şimdi arkadaşlar 5. sıramızda bir tek bir eksiltme yapıyoruz. Bir tek bir eksiltme, 6 kez tekrar ediyoruz ve sıra sonunda 12 adet sık iğneye düşüyoruz. Bir tek bir eksiltme, 6 kez tekrar, sıra sonunda 12 adet sık iğneye düşelim. Bir tek bir eksiltme, 6 kez tekrar, sıra sonunda 12 adet sık iğneye düşelim. Evet, 12 adet sık iğneye düştüm. Şimdi şuradan en son yaptığımız hamleyi çıkarıyoruz ve ana rengimizi alıyoruz arkadaşlar. Ana rengimi aldım. En son yaptığım hamleyi de çıkardım. Renk değişikliği için hazırız. Evet. Renk değişikliğimi yaptım. Şimdi 6. sıramızda bir tek bir eksiltme yapıyoruz. Ve 8 sık iğne olana kadar 4 kez tekrarlayacağız.
Bir tek bir eksiltme. 4 kez tekrar edelim. İkinci eksiltmem. İçerisine elyaf koyacağız arkadaşlar. Onu unutmayalım. Üçüncü eksiltmem. Ve son eksiltmemi de yaptım. Toplamda 8 adet sık iğneye düştüm. Şuradaki iplerimizi hemen bağlayalım. Kahverengi ipimizle bir işimiz kalmadı. Makasla sonradan kesebilirsiniz. Evet, şimdi son sıramızdayız arkadaşlar. 7. sıramızda arttırma eksiltme yapmadan 8 adet sık iğneyi düz örüyoruz ve ondan sonra ipimizi koparıyoruz. Ve aynısından bir tane daha öreceğiz arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 ve 8. Evet, içerisine elyaf koyuyoruz. Aynısından bir tane daha örüp geliyoruz. Evet, şimdi zürafanın ağız kısmındayız arkadaşlar. Beyaz ipimi alıyorum ve 8 zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İkinci zincirden itibaren ikinci zincire bir adet arttırma yapıyorum. Bir kez arttırdım. Şimdi 5 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada son kalan ilmeğimizin içerisine 3 adet sık iğne yapıyoruz. Bir tane yaptım aynı yere. Aynı yere ikinciyi yaptım ve yine aynı yere üçüncüyü yaptım arkadaşlar. Şimdi isterseniz şuradaki ipinizi sık iğnelerin arasından gezdirebilirsiniz. Hemen yandakinden başlayarak 5 sık iğne örüyoruz. Şöyle ip arasından gezdirelim. 1, 2, 3, 3, 4 ve 5. Şimdi son kalan sık iğnemize de bir arttırma yapıyoruz ve toplamda 16 adet sık iğneye ulaşıyoruz. Hemen birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16 arkadaşlar. İkinci sıramızı bitirdik. Üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda iki kez arka arkaya arttırma yapıyoruz. Bir tane ördüm. Şimdi ikinci arttırmamı da yaptım. 5 adet sık iğne örüyoruz yine. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 3 kez arka arkaya arttırma yapıyoruz. Birinci arttırmam, ikinci arttırmam ve üçüncü arttırmam arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar 6 sık iğne kalıyor. O 6 sık iğneyi düz örüyoruz. 2, 2, 3, 4, 5 ve 6. Toplamda arkadaşlar 21 adet sık iğnemiz oldu. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ve 21. Üçüncü sıramızda bitirdik. Evet, şimdi dördüncü sıramızdayız arkadaşlar. Dördüncü sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz ve iki kez tekrar ediyoruz. Ben bir tane örmüştüm. Bir tek bir çift, iki kez tekrar ediyoruz. Şimdi 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 3 kez arka arkaya bir arttırma bir sık iğne örüyoruz. Hemen bir arttırmamı yapıyorum. Ve bir sık iğne. Şimdi yine bir arttırma. Bir sık iğne, son bir arttırma, bir sık iğne arkadaşlar. Geriye kalan 6 sık iğnemizi de düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 5. sıramızdayız. Son arttırma sırasındayız. İki kez arka arkaya iki sık iğne bir arttırma yapıyoruz. 1, 2 sık iğne, bir arttırma, son 2 sık iğne, bir arttırmam.
7 adet sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6, 7. Şimdi arkadaşlar iki kez arka arkaya iki sık iğne bir arttırma yapıyoruz. İki kez arka arkaya iki sık iğne bir arttırma. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz ve toplamda 31 adet sık iğnemiz oluyor. Evet, şimdi 6. sıramızdayız. 6 ve 7'yi arttırma eksiltme yapmadan 31 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Ve ipimizi uzunca bırakıp ağız kısmını bitiriyoruz. Toplamda 2 sırayı arttırma eksiltme yapmadan 31 adet sık iğneyi düz örelim. Evet arkadaşlar, kafanın bütün parçalarını ördük. Burun, boynuzlar, kulaklar ve kafa olmak üzere bütün parçalarını bitirdik. Şimdi kafanın parçalarını birleştirip arkadaşlar videomu burada bitirmek istiyorum. Hemen kulaklarla birleştirme aşamasına başlıyoruz. İğnemizi ipimizi takalım. Kulaklarımızı şöyle ikiye katlayacağız. Ve her iki ucu birleştirelim. Evet. Kulaklarımızı kafanın 10. sırasına sabitliyoruz arkadaşlar. Şuradan sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. sıraya. Şöyle, hatta 10. sıra biraz az gibi gözüküyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Tarif bana biraz farklı geldi fotoğraftakiyle. O yüzden göz kararı yapmak istiyorum. Belki ben yanlış anlamış olabilirim. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. sıralar arasına kulaklarımızı bu şekilde sabitleyelim arkadaşlar. Bütün ilmekleri dikmeye gayret edelim.
Aynı şekilde ikinci kulağımızı da birleştiriyoruz. Evet. Bir diğer kulağımızda yine her iki ucu birleştirerek sabitleyelim arkadaşlar. Evet, kulaklarımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi boynuz kısımlarını örüyoruz. Bu arada hanımlar, boynuz kısmını tarifte 7. sıraya kadar örmüştük. Ama ben 2 sıra daha fazla ördüm. Çünkü şu kısım bana biraz kısa geldi. O yüzden ben boynuzlarda 2 sıra daha fazla ördüm. Onu da söylemek istiyorum size. Boynuzları da arkadaşlar şöyle 2 ve 3. sıralar arasına sabitliyoruz. Sihirli halkadan itibaren 2 ve 3. sıralar arasına bu şekilde sabitleyeceğiz. Evet, video çekerken biraz zor oluyor tabi boynuzları dikmek. Ben size yine de şöyle göstereyim. Bir kafadan bir boynuzdan alarak sabitliyoruz. 2 ve 3. sıralar arasına arkadaşlar. Her iki boynuzu da bu şekilde sabitleyelim. Evet. Boynuzları da bu şekilde sabitledim. Şimdi sıra geldi burun kısmına arkadaşlar. Burun kısmını da yine sabitleme iğneleriyle sabitlerseniz işiniz kolaylaşacaktır. Şöyle gözlerin tam hizasından burnumu sabitledim. Birleştirme işlemini yaptıkça içerisine elyaf koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan dikmeye başlıyorum. Yine kameradan çıkabiliyorum. Bir ağızdan, bir kafadan alarak sabitleyelim.
Bu şekilde arkadaşlar. Son kısma geldiğinizde içerisine elyaf koyacağız. Ve arkadaşlar kafa işlemimiz bitti. Burnumuzu sabitledik. Bir de ben kahverengi ipimle buralara burun yaptım. Bir de kaş yaptım arkadaşlar. İsterseniz gözlerin kenarına beyazlık verebilirsiniz. Tercihi size kalmış. Videomu burada bitiriyorum. Bir diğer parçalarını da ikinci videomuzda örüp birleştirip bitireceğiz zürafamızı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.